Limon ile zeytinle kahkaha dolu dakikalar başlıyor. Yeni komşu. Annem de bu kağıt mendil kutusunu bana aldırdı. Of! Amma da ağırmış. Of. Selam çocuklar. Aa! O bizim Proto değil mi? Şimdi de taşımacılık mı yapıyorsun? Evet Hı? ben Proto. Evden eve taşımacı Proto. Atayım tetiğim çeviyim harikayım. E bu sokakta 22 numara neresi oluyor? İşte şu köşedeki boş ev. Artık boş değil. Ne? <laughs> o eve yeni bir aile taşınıyor. Hoşçakalın. Güle güle. Ay ne güçlü çocuk. Nasıl taşıyor kutuları? Merhaba. Biz bu mahalleye yeni taşındık. Artık bu evde oturacağız. Siz de buralarda mı oturuyorsunuz? Hoş geldin. Evet biz de bu sokakta oturuyoruz. Yani komşu olduk. Adın ne senin? Edo. Sizin? Ben Limon. Ee, bu da Zeytin. Bebeklikten beri arkadaşın. Ta bebeklikten beri anlıyor musun? Hadi Limon. Annem mendilleri bekliyor. Gidelim artık. Tamam. Ha. Neden edoya ne bir hoş geldin bile demedin? <laughs> Aman boş ver limon, belli ki çok sıkıcı bir çocuk. Ama neden öyle diyorsun ki? Belki de çok eğlenceli bir çocuktur. Limon, Hı? Zeytin! Hı? cumartesi havuz havuzbaşı partisi veriyorum. Hı. Sizi de bekliyorum. Annem harika şeyler hazırlayacak bizim için. Aa, <laughs> tamam tamam geliriz. Bak, ben sana demedim mi belki de çok eğlenceli bir çocuktur diye? Hı. Hiç sanma. Şu Edo gerçekten çok tatlı bir çocukmuş. Bence onu da çatlak yumurtalar kulübümüze alalım. Ne dersin? Baksana onun bizim kulübümüze ihtiyacı yok. Şimdiden çok ünlü olmuş bile. Zeytin, Zeytin. Hadi gel biz de onların yanına gidelim. Hayır hiç gerek yok. Ama niye ki? Benim başka bir fikrim var. Bak şimdi çatlak yumurtalar afacanlık peşinde. Hoş, Hoş geldiniz arkadaşlar. arkadaşlar. Hoş bulduk. He, herkes beni duyuyor mu? Evet. Duymuyoruz. Evet. O zaman evet. bitti, baş baş başlıyor. <laughs> Bu ne? Unuttum galiba, biz bir takımız. Aman boş ver, hadi sen de gel, eğlenmemize bakalım. <laughs> bir dakika, bir dakika, bir dakika. <gülüyor> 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 hadi bunu da Hadi geçsin bakalım. <laughs> Teşekkür ederim. Canına. Benden güçlüsü yok. Zeytin, yeter artık. Hadi gel eğlenelim. Sen esas şimdi beni seyret. Ay. <gülüyor> <gülüyor> Ne yapabilirim ki? Oh, Çok terliyorum. Zeytin! Allah. Zeytin! <laughs> Partiyi mahvettin değil mi? Zeytin sen harikasın. He? Partiyi kurtardın. Ben mi? Çok bunalmıştık sıcaktan. Çok iyi oldu. Serinlemiş olduk. Çok akıllısın gerçekten. Ayrıca gördüğüm en harika gösteriydi bu. Bayıldım. Gerçekten mi? Ben amma da ön yargılı davranmışım. Gerçekten de çok iyi bir çocukmuş. Neyse hadi şimdi eğlenmemize bakalım. Hadi arkadaşlar dansa devam sağ taraftaki videolarımızdan birini izleyerek eğlenmeye devam edebilirsin.